Merhabalar arkadaşlar, sorumuza baktığımızda yukarıdaki kapta bulunan saf suya işlemlerinden hangileri uygulanırsa buhar basıncı artar demiş. Bildiğiniz gibi buhar basıncı sıcaklığa, safsızlığa ve sıvının cinsine bağlı olacaktır. 25 derecede kapalı bir kapta saf suyumuz var. İçerisine sodyum klorür katısı eklediğimizde buhar basıncı artmaz, azalır. Sebebi de şudur arkadaşlar. Bildiğiniz gibi buharlaşma sıvının yüzeyinde olacaktır. Katı tanecikleri araya gireceğinden ne yapacaktır? Buhar basıncını, sıvının buhar basıncını düşürecektir. Dolayısıyla birinci öncül yanlış olacaktır. Çünkü bir sıvının içerisinde uçucu olmayan bir katı çözerseniz buhar basıncı azalır. İkinci öncülümüze baktığımızda sıcaklığını 50 dereceye çıkarmak. Sıcaklığı arttırdığınız zaman buhar basıncı artacaktır. Aynı sıcaklıkta etanol ekleme. Etanol ekleme de arttırır arkadaşlar. Çünkü etanolün buharlaşması, buhar basıncı aynı sıcaklıkta saf suya göre daha yüksek olacaktır. Etanol ve saf suyu karıştırdığınızda bu karışımın buhar basıncı saf suyun buhar basıncından daha büyük olur. Dolayısıyla cevabımız 2 ve 3 yani D seçeneği olacaktır. İyot, elmas ve sodyum nitrat katıları ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Birinci öncülümüze baktığımızda iyot katısını oluşturan moleküller arasında zayıf London kuvvetleri vardır. Bu doğru bir ifadedir arkadaşlar. İyot molekülünde elektronlar ortak kullanılmıştır. Burada yapıya baktığımızda molekülün apolar olduğunu görebiliriz. Aynı ametaller arasında oluşan elektron ortaklaşması sonucu oluşan molekül apolar molekül olacaktır. Apolar moleküller arasında da zayıf London kuvvetleri etkin olacaktır. Elmas çok sayıda karbon atomunun kovalent ağ örgüsüyle oluşturduğu çok sert bir katıdır. Bu da doğru bir ifadedir. Elmas da atomların kovalent bağlarla 3 boyutlu ağ yapısında bir araya gelmesiyle oluşur arkadaşlar. Sodyum nitrata baktığımızda katısı iyonlar arası elektrostatik çekim kuvveti ile oluşmuş iyonik kristal yapıdadır. Bu da doğrudur. Burada sodyum katyon ve nitrat ise anyondur. Burada elektrostatik çekim kuvveti sonucu arkadaşlar iyonik bir bileşik oluşmuştur. Dolayısıyla iyonik kristaldir diyoruz. Cevabımız 1, 2, 3 yani E seçeneği olacaktır. Açık yapıları verilen T1 derecedeki gliserinin viskozitesi T2 derecedeki suyun viskozitesine eşittir. Bu durumu yukarıdakilerden hangileri açıklar? Normal şartlarda aynı sıcaklıkta gliserinin viskozitesi suyun viskozitesinden daha büyüktür. Çünkü gliserin daha fazla hidrojen bağı oluşturabilir moleküller arasında. Peki bunların viskoziteleri eşit olması için ne olması gerekir? Tabii ki bir maddenin sıcaklığını arttırırsanız viskozitesi azalır. Bu durumda gliserinin sıcaklığı suyun sıcaklığından daha büyük olması gerekir ki arkadaşlar bunların viskoziteleri birbirine eşit olsun. Bu durumu açıklamada birinci öncüle baktığımızda gliserin moleküler arası çekim kuvveti daha düşüktür demiş. Bu yanlış bir ifadedir. Gliserin molekül arası çekim kuvveti daha büyük olacaktır. T1 T2'den daha büyüktür demiş. Bunu biraz önce zaten bulmuştuk. Suyun molekül kütlesi daha küçüktür. Evet, suyun molekül kütlesi daha küçüktür ama bu durumu açıklamada yetersizdir arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız yalnız 2 yani B seçeneği olacaktır.
Yukarıdaki bileşiklerdeki altı çizili olan atomların yükseltgenme basamaklarının karşılaştırılması hangi seçenekte doğru verilmiştir? Bakalım arkadaşlar. Birinci öncülümüze baktığımızda oksijen eksi yükseltgenme basamağına sahiptir. Sodyum 1A grubunda olduğu için artı 1 yükseltgenme basamağına sahiptir. Bileşiklerin yükseltgenme basamağı toplamı 0 olacaktır. Sodyumdan 1 gelecek, artı 1 tane azot, artı 3 kere eksi 2'den eksi 6 gelecek ve toplamları 0'a eşit olacak. Buradan azotun yükseltgenme basamağını bulabiliriz. Eksi 6 ile artı 1'i topladığımda eksi 5, eksi 5'i diğer tarafa attığımda azotun yükseltgenme basamağı artı 5 olacaktır. Demek ki birinci öncülde arkadaşlar artı 5'tir. İkinci öncülümüze baktığımda kalsiyum 2A grubunda yer alır. Metaldir. Bileşiklerinde artı 2 yükseltgenme basamağına sahip olacaktır. Oksijen eksi 2 yükseltgenme basamağına sahip olacak. Toplamları 0'dır. 2 artı 2 tane karbon olduğuna dikkat edelim arkadaşlar. Artı 4 kere eksi 2'den eksi 8 gelecek ve toplamları 0'a eşit olacaktır. Eksi 8 ile artı 2'yi topladığımda eksi 6, eksi 6'yı karşı tarafa attığımda 2 karbon eşittir artı 6. Her iki tarafı 2'ye böldüğümde karbonun yükseltgenme basamağını artı 3 şeklinde bulurum. Üçüncü öncülümüze baktığımızda oksijen yine eksi 2 yükseltgenme basamağına, potasyum 1A grubu metal olduğu için artı 1 yükseltgenme basamağına sahip olacaktır. Toplamları yine 0'a eşit olacaktır. 1 artı klor diyorum, artı 3 kere eksi 2 eksi 6 eşittir 0. Eksi 6 ile artı 1'i topladığımda eksi 5, eksi 5'i diğer tarafa attığımda klorun yükseltgenme basamağını artı 5 olarak bulmuş olurum. Bu durumda 1 ile 3'ün eşit 2'den büyük olduğunu görüyoruz. Yani doğru cevabımız B seçeneği olmalıdır. Aşağıdaki katılardan hangisinin karşısında verilen kristal türü yanlıştır demiş. Bakalım arkadaşlar. Gümüş bir metaldir bildiğiniz gibi. Metalik kristaller en basit kristal yapısına sahiptir ve kristal türü metalik kristal olması gerekir. Grafite baktığımızda atomların kovalent bağlarla 3 boyutlu ağ yapısında bir araya gelmesiyle oluşur. Dolayısıyla kristal türü kovalent olacaktır. Karbondioksite baktığımızda arkadaşlar karbondioksit katısı kuru buz olarak bilinir. Bildiğiniz gibi molekülleri bir arada tutan zayıf Van der Waals bağları vardır. Dolayısıyla moleküler kristal olması gerekir. Ancak soruda bize kovalent kristal demiş. Doğru cevap C seçeneği olmalıdır. Buz H2O'nun katı halidir arkadaşlar. Yine moleküller arasında zayıf Van der Waals bağları ve hidrojen bağları vardır. Dolayısıyla moleküler kristal olması gerekir. Doğru verilmiş. Sodyum klorür de anyon ve katyonların elektrostatik çekim kuvveti birbirini çekmesi sonucu oluşan iyonik kristale örnektir. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. X, Y, Z ve T elementlerinin oluşturduğu katılardan hangisinin türü yanlış verilmiştir? Bakalım. Öncelikle X'in katman elektron dizilimini yazdığımızda 2, 4 şeklinde yazarız. İkinci periyot 4A grubundaki bir ametaldir arkadaşlar. Hatta bu ametalimiz meşhur karbon elementidir. Y'ye baktığımızda atom numarası 8, 2, 6 şeklinde yazarız. İkinci periyot 6A grubundaki bir ametal olacaktır.
Z'ye baktığımızda atom numarası 12, 2, 8, 2 şeklinde yazarız. 3. periyot 2A grubundaki bir metal olacaktır. Ve T'ye de baktığımızda atom numarası 17, 2, 8, 7 şeklinde yazarız. 3. periyot 7A grubundaki bir ametal olacaktır. Soruları artık rahatlıkla cevaplayabiliriz. Yalnızca X atomları içeren A örgülü bir katıdır. Atomların kovalent bağlarla 3 boyutlu A yapısında bir araya gelmesiyle kovalent kristaller oluşur. Burada karbon arkadaşlar atomları içeren A örgülü bir katıdan bahsetmiş. Kovalent kristal doğrudur. X ile Y atomlarının oluşturduğu molekülün katı halidir. Bakalım X 4A grubundaki bir ametaldir ve 4 bağ yapabilir. Y'ye baktığımızda 6A grubundaki bir ametaldir ve 2 bağ yapacaktır. Dolayısıyla ikisinin arasında, şuna X diyelim arkadaşlar, karbon demeyelim. İkisinin arasında oluşan elektron ortaklaşması ile arkadaşlar kararlı bir yapı oluşacaktır. Burada molekülümüze baktığımızda molekülümüzün apolar bir molekül olduğunu görebiliriz. Çünkü merkez atom ortaklanmamış elektron çiftine sahip değildir ve aynı atomlar bağlandığı için apolar bir molekül olacaktır. Apolar moleküllerde molekülleri bir arada tutan zayıf London kuvvetleri vardır. Dolayısıyla burada kristal türümüz moleküler kristal olması gerekir. Ancak kovalent kristal demiş. Cevabımız B seçeneği olmalıdır. Z ile T arasında oluşan bileşiğin katısıdır demiş. Z'ye baktığımızda bir metal ve T'ye baktığımızda bir ametal olduğunu görüyoruz. Metal ametal arasında yani anyon ve katyonlar elektrostatik çekim kuvvetinin birbirini çekmesi sonucu iyonik kristaller oluşur. Doğru verilmiştir. Yalnızca Z atomları içeren bir katıdır. Z'ye baktığımızda metal, metal atomlarını içeren katılar metalik kristale örnektir. Yalnızca T içeren molekülün katısıdır demiş. T'ye baktığımızda arkadaşlar ametal. TT arasında elektronların ortaklaşa kullanılması sonucu apolar bir molekül oluşur. Dolayısıyla bunlar moleküler kristaldir. Doğru cevabımız B seçeneği olmalıdır. Birinci, ikinci ve üçüncü olaylar ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır demiş. Her üçü de ısı alan endotermik olaylardır. Bakalım arkadaşlar. Birinci olaya baktığımızda madde katı halden sıvı hale geçmiş. Bu olaya erime denir ve maddemiz katı haldeyken ısı almalıdır ki sıvı hale dönüşsün. İkinci olayımıza baktığımızda maddemiz katı halden gaz haline geçmiş. Bu olaya süblimleşme denir arkadaşlar. Bu olayda da yine katı hal ısı alması gerekir. Üçüncü olaya baktığımızda maddemiz katı halden gaz hale dönüşmüş. Yani düzenli halden daha düzensiz bir hale dönüşmüş. Bu olaya da süblimleşme denir ve yine maddemiz ısı alması gerekir. Çünkü madde düzenli halden daha düzensiz bir hale geçiyorsa ısı enerjisi vermek gerekir. A şıkkı doğrudur. İkinci de moleküler kristal gaz hale dönüşmüştür. Karbondioksit moleküler kristaldir arkadaşlar. Karbondioksitin yapısına baktığımızda apolar bir molekül olduğunu görürüz. Apolar moleküllerde moleküller arası zayıf Van der Waals kuvvetleri vardı. Dolayısıyla B seçeneği de doğrudur. Üçüncüde moleküler kristal gaz hale dönüşmüştür. Üçüncüde de iyot katısı arkadaşlar moleküler kristaldir. İyot molekülüne baktığımızda apolar bir molekül olduğunu görürüz. Apolar moleküllerde zayıf Van der Waals kuvvetleri vardı. Dolayısıyla C seçeneği de doğrudur.
D'ye baktığımızda birincide moleküller arası hidrojen bağları tamamen kopmuştur. Bu yanlış bir ifadedir. Hem katı halde hem de sıvı halde burada hidrojen bağları vardır suda. Su polar bir moleküldür bildiğiniz gibi. Hidrojenin yanında oksijen bulunduğu için de moleküller arasında hidrojen bağları etkindir arkadaşlar. Dolayısıyla tamamen kopmuştur ifadesi yanlış bir ifadedir. E şıkkına baktığımızda birincisi erime, ikinci ve üçüncüsü süblimleşmedir demiş. Evet, birincisi erime, ikinci ve üçüncüsü süblimleşmedir. Bu yüzden doğru cevabımız D seçeneği olmalıdır. X, Y ve Z saf sıvılarının aynı ortamdaki buhar basıncı sıcaklık değişim grafiği yukarıdaki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Grafiğimize baktığımızda arkadaşlar X, Y ve Z'nin 760 mm civa basınçta buhar basınçlarının birbirine eşit olduğunu biliyoruz. O zaman şunu diyebiliriz. Bir sıvının buhar basıncı dış basınca eşit olduğu zaman sıvı kaynayacaktır. Dolayısıyla burada X, Y ve Z'nin T1, T2 ve T3 sıcaklıkları kaynama sıcaklıklarıdır. O zaman kaynama sıcaklığı en büyük olan T, en küçük olan X'tir. Birinci öncülde 1 atm basınçtaki kaynama sıcaklıkları arasındaki ilişki Z büyüktür Y büyüktür X şeklinde verilmiş. Doğrudur arkadaşlar. Zaten 1 atm basınç 760 mm civa demektir. Birinci öncülümüz doğrudur. T1 derecedeki buhar basınçları arasındaki ilişki X büyüktür Y büyüktür Z demiş. Bakalım. T1 derece sıcaklığa baktığımızda buhar basıncı en büyük olan X, daha sonra Y, daha sonra Z şeklinde olacaktır kıyasladığımızda. Dolayısıyla bu ifade doğrudur. Üçüncü öncülümüze baktığımızda şurayı silelim. Üçüncü öncülümüzde şunu söylüyor arkadaşlar. 700 mm civa basınçta T3 derecede X, Y ve Z'nin oluşturduğu karışım homojendir. Bakalım. 700 mm basıncı çizgimi çekiyorum ve T3 dereceye geliyorum. Gördüğünüz gibi bu sıcaklık değerinde bütün maddeler gaz halde olacaktır. Gaz halde olduğu için de gazların oluşturacağı karışım homojen bir karışım olacaktır. Üçüncü öncülümüz de doğrudur. Cevabımız 1, 2 ve 3 seçeneği olacaktır diyoruz. Yandaki şekilde verilen sistemde sabit sıcaklıkta buharı ile dengede bulunan bir miktar su ve helyum gazı vardır. Buna göre sistemde yapılan işlemlerinden hangilerinin sonucunda gerçekleşen değişimler yanlış verilmiştir? Bakalım arkadaşlar. Birinci öncülümüzde demiş ki sabit sıcaklıkta pistonu A noktasına sabitleme. Yani pistonu aşağı indirdik. Buhar kütlesi ne olur? Şimdi arkadaşlar pistonu aşağı indirdiğinizde basıncı arttırmış olursunuz. Basınç arttırıldığı için buradaki su buharının bir miktarı neye dönüşecektir? Suya dönüşecektir. Bildiğiniz gibi buhar basıncı sıvının cinsine, safsızlığa ve sıcaklığa bağlıdır. Bu etkenlerden hiçbirini değiştirmediğimiz için buhar basıncı da değişmeyecektir. Buhar kütlesi azalacaktır. Birinci öncülümüz yanlıştır. İkinci öncülümüze baktığımızda pistonu sabitleyip sabit sıcaklıkta N1 musluğundan bir miktar Su çekip musluğu kapatma. Bir miktar su çektiğinizde buradaki su seviyesi düşecektir. Ancak mesafe arttığı için arkadaşlar buhar basıncını dengelemek adına bir miktar sıvı buhara dönüşecektir. Bu yüzden de buhar kütlesi artacaktır. Buhar basıncı ise sıcaklık değişmediği için, sıvının cinsi de değişmediği için değişmeyecektir. Yani ikinci öncülümüz doğrudur. Üçüncü öncülümüze baktığımızda pistonu serbest bırakıp sabit sıcaklıkta M2 musluğundan bir miktar helyum gazı ekleyip musluğu kapatma. Dışarıdan bir miktar helyum gazı ilave ettiğinizde piston hareketli olduğu için bu basıncı tekrardan dengeleyecektir ve hacmi büyüyecektir. Hacmi büyüdüğü için de buhar basıncı sabit olduğu için arkadaşlar kendini dengelemek için sıvının bir kısmı tekrar buharlaşacaktır. Böylelikle buhar kütlesi artacaktır. Bunun yanında buhar basıncı değişmeyecektir. Cevabımız yanlışı sorduğu için yalnız bir, yani A seçeneği olacaktır. Hal değiştirmekte olan saf bir sıvı ile ilgili yargılanan hangileri kesinlikle doğrudur? Hal değiştirmekte olan saf sıvının sıcaklığı daima arkadaşlar sabit olacaktır. Baktığımızda sıcaklığı sabittir, kesinlikle doğrudur. Yoğunluğu zamanla azalır demiş. Sıcaklığı sabit olduğu için yoğunluğu azalır ifadesi yanlış bir ifade olacaktır. Molekül arası etkileşimleri zayıflar. Sıvı gaz fazına geçse bile biz sıvı fazından bahsettiğimiz için molekül arası etkileşimleri zayıflar yanlış bir ifade olacaktır. Buhar basıncı artar demiş. Buhar basıncı sıvının cinsine, safsızlığa ve sıcaklığa bağlıdır. Sıcaklık aynı olduğu için buhar basıncı değişmez diyoruz. Cevabımız yalnız bir, yani A seçeneği olacaktır.